Şimdi gelelim Refah'a. Refah saldırısının sonuçları devam ediyor. Bir defa sosyal medyada ilk kez David Beckham, Emrata, Dan Bilzerian gibi isimler bir getir o afişi, o şu gördüğünüz afişi paylaşmaya başladı. En son 36 milyonluğu gördüm ben. Son rakam kaç bu? All Eyes on Refah yazıyor. Bunda. O en son 36 milyon kişi Instagram'dan bunu paylaşıyor. Bir izleyicimiz sormuş. Cüneyt Bey ne oldu da günlerdir Gazze vuruluyordu. Ünlüler hiçbir şey paylaşmıyordu. Şimdi bunu paylaşmaya başladılar. İki şey oldu. Bir, moda oldu. Herkes paylaşıyor. Böyle bir akıma dönüştü. Paylaşmayanı dövüyorlar. İki, ya artık öyle bir noktaya geldi ki yani bu artık soykırım da değil. Yani bu artık hani şiddetin de ötesinde bir katliam noktasına geldi. Ve artık işte hiç alakası olmayan sosyal medya fenomeni, seks fenomeninden mankenine, mankeninden futbolcusuna artık yeter kardeşim demeye başladı. Çünkü hani ilk başta diyordun ki ya tamam işte bu Hamas'ın yatacak yeri yok. Zaten adamlar gittiler 1200 tane şeyi öldürdüler ve de müdahaleyi hak ettiler. Fakat şimdi gelinen noktada İsrail dedi ki Gazze halkına 2,5 milyon insana kuzeyden çıkın güneye gidin. Ve demekle kalmadı. Evlerini bombaladı. Bombaladığı evleri buldozerlerle yıktı. İnsanlar da akın akın güneye gittiler. Ve de Mısır sınırında bir yere sıkıştılar. Refah. Adı Refah ama refah bir yer değil. Yani görüntüleri getirelim bak. Uydu görüntüleri var. Yani bombalanan yer böyle ama öncesinde de hayat felaket. İnsanlar böyle plastik çadırımsı şeylerde, barakalarda kalıyorlar. Diğer görüntüleri getirir misiniz bu şeyleri? Hani genel olarak nasıl bu bombalanan yer? Ve de adamlar gidiyor yani mazlumun da mazlumunu bombalıyor ya. Biraz zoom in girelim. Şimdi farklı ülkelerden de tepkiler geliyor. İşte en son İspanya tanıdı. Hem de 1947 yılındaki Filistin-İsrail Anlaşması'na göre biz Filistin'i tanıyoruz dedi. Onun dışında İskoçya Başbakanı bir mektup yazdı. Peki bunların bir anlamı var mı Kenan? Sen sordun mu bir uluslararası ilişkiler uzmanına?
Sordum. Aslında oradaki asıl mesele şu. Şu anda Hamas da dahil, Hamas seçimi kazandıktan sonra Hamas ve Türkiye bile dahil 67 sınırları var. O haritaları ekrana getirirse belki bir şey var böyle ortada bir yuvar şey var. O giderek genişliyor. İsrail, Filistin arasındaki meselede. O süreç şöyle: ne kadar çok kişi, ne kadar çok ülke tanırsa tanısın o 67 sınırlarını.
Şeye 100 ülke bile tanısa sonuçta Birleşmiş Milletler kararları var daha önce de alınmış. 5 ülkeden birisi veto ettiğinde.
Veto ederse Birleşmiş Milletler'in şeyde hiçbir işe yaramıyor. Ama simgesi olarak önemli yine de.
Bir diğer mesele de şu, aslında sahada güçlü olan kazanıyor. Yani gücü olan. Şimdi İsrail her yeri bombalıyor. Gazze'de her yere bir şekilde müdahale ediyor. Çadır kamplarını, masum insanların olduğu yerlerde bombalıyor. Kimse müdahale edebiliyor mu? Ediyor da bir işe yarıyor mu? Hayır, yaramıyor. Yaramadığı için de bir şeyi yok. Ama bu ülkelerin Filistin'i tanıması önemli. Ama ne kadar etkili olacak? Özellikle bu Gazze'deki sürecin durması açısından çok böyle muallak öyle bir süreç var maalesef. Ya 67 sınırları aslında asıl mesele.
Günhan diyor ki biz Ekim ayından beri Filistin paylaşıyoruz. Türk ünlülerimiz 8 ay sonra Batı özentiliğinden paylaşmaya başladı. Ya şimdi bunu paylaşan insanları da yargılamayın kardeşim. Bırak paylaşsın yani. Bırak daha çok insana duyursun. Daha çok insan tepki göstersin. Belki bir şey olur. Bir şey olacağını da zannetmiyorum. Adamların umurunda değil. İsrail almış arkasına Amerika Birleşik Devletleri'ni. Üstelik de Kasım'da seçimler var. Yani Trump diyor ki ben diyor üniversitedeki bütün şeyleri sonlandıracağım diyor. Gösterileri. Nasıl sonlandıracağım? Sonlandıracağım. Yabancı öğrencileri ülkeden atacağım. Okuldan atmayacağım diyor. Ülkeden atacağım diyor. O kadar yani pro İsrail adam. Nikki Haley vardı. Trump'ın yardımcısı, yani Trump'la karşı hani bu şeyde mücadele etti Amerikan başkanlık seçimlerinde. Kadın İsrail'e gidiyor, bombaların üzerine yazı yazıyor. Bu atılan bombaların üzerine hani. Bravo, çok iyi gidiyorsunuz, hepsini yok edin bilmem ne diye yani. Hani. Bu kadar yeni dönem daha da İsrail'in arkasında duracak. Ve İsrail'in de duracak bir şey yok. Baksanıza şu bombaladığı şu görüntülere baktığınız zaman yahu insaf diyorsun. Bu insanlar çoluk, çocuk. Hani diyelim arasında Hamas var. Ulan insan böyle bir yere bombalar mısın ya? Yani adamı evinden yurdundan etmişsin. Zaten bir kapalı cezaevindeki bir hayatı vardı. Yine bir hayatları vardı. Artık bir hayatları da yok. Böyle bir yerde yaşıyorlar. Bir daha gidiyorsun, bir daha vuruyorsun yani. Dünya tepki gösteriyor, bir daha vuruyorsun. Abi biz bunu araştıracağız diyorsun. Bir tane ordu yetkilisi çıkıyor, özür dileriz diyor. Hata oldu, özür dileriz.
Trajik bir hata diye.
Trajik bir hata diyor Netanyahu. Hata 47 kişi öldü. Böyle hata olur mu ya? Korkunç ya bu adamlar. Gerçekten yani hani aklım almıyor yani hani. Kim varmış? Bella Hadid mesela. Filistinli Amerikalı süpermodel. O zaten ilk günden beri buna tepki gösteriyor. Ricky Martin açıklama yapmış kardeşim. Yani herkes bir şey olsun diye. Yani hani Kit Connor, Bella Ramsey. Getir onları arka arkaya. Hepsi bunları paylaşıyor. Halsey. Pek çok ünlü isim şu anda bunlara tepki gösteriyor yani. Ama sonuç 0'a 0, elde var 0. Adamlar tüm gözler refahta şeyini paylaşıyorsun ama aynen yapmaya devam ediyor bu adamlar da.
Gelelim Avrupa Birliği'nin Suriyeli sığınmacıları Türkiye'de tutması için verdiği 1 milyar dolar meselesine. Bu aslında ilk değil. Bu daha önce yapılan sanırım 8 toplantıda hep aynı kararlar alındı ve de Avrupa Birliği Dış Politika Yüksek Temsilcisi Josep Borrell var. Ve de bunun ev sahipliğinde bir toplantı yapılıyor. Ve de 8. kez düzenlenen Brüksel'deki bu konferansta Türkiye, Lübnan ve Ürdün'ün yanı sıra çeşitli Afrika ülkelerine de 2.1 milyar euro yardım taahhütünde bulunuyor. Bunun 560 milyon eurosunu Avrupa bu yıl için Lübnan, Ürdün, Irak'a veriyor. Türkiye'ye de 1 milyar euro vereceğiz diyorlar. Diyorlar ki Türkiye'deki Suriyeli sığınmacılarla hassas durumdaki ev sahibi toplulukları desteklemek için 1 milyar euro vereceğiz diyor. Ve de bunları diyor siz burada tutun diyor. Daha önce de mesela şey yapmışlar mesela Türkiye'ye 6 milyar euro yardım taahhütünde bulunmuşlar. Ve de bunun bir kısmını vermişler. Şu anda gelen paranın yaklaşık 2,5 milyon, 1,8 milyon euro mesela Yunanistan'a vermişler. 1 milyar euro Ürdün ve Lübnan'a vermişler. Türkiye'nin tam olarak ne kadar para aldığını tam kestiremiyoruz. Ama yaklaşık 10 milyar euro şeyinde bir yardım almış Türkiye. Diyorlar ki siz diyorlar bunun karşılığında bunları Avrupa'ya yollamayın diyor. 10 milyar euro vermişler. Bak biz manşeti 1 milyar euro diye attık. Diyorlar ki bunlar sizin orada kalsın diyor. Toplam 10 milyar euro, bu en son şeyde de 1 milyar euro vermişler. Borrelli diyor ki bunları yollamayın, biz size para verelim. Yani bunlar siz orada mülteci şey olun, barınağı olun. Mülteci barınağı gibi bir şey olsun Türkiye. Parası ne kadar istiyorsunuz? 10 milyar verdik. 1 milyar daha verelim size. Suriyelileri buraya yollamayın. Avrupa'ya. Ama bununla da yetinmiyor Bay Borrelli. Borrelli bakıyor abi Türkiye eyvallah diyor, şey yapıyor. Diyor ki bir konuda daha uyaracağım diyor. Zorla geri de göndermeyin bunları diyor. Bak adam 1 milyar 10 milyar dolar veriyor, diyor ki bunları bize göndermeyin ama geri ülkelerine de göndermeyin. O şartla veriyorum diyor. Biliyorsun ben kibar bir insanım yani. Küfürlü yayınlar yapmıyorum. Bazen çok küfürlü şey oluyor. Yayınlar yapanlar var. YouTube'da da her şeyi söyleyebiliyorsun. Bir kelime var. Onun hani diplomatik olarak onu nasıl Borrelli Bey'e, hani bir diplomat çünkü adama şimdi adama o kelimeyi iki kelimelik şeyi söylesem, S ile başlayan, G ile devam eden şeyi söylesem, hani o lafı söylesem ağrına gidebilir çünkü diplomat adam.
Lambrak diyebiliriz mesela.
Onu daha kibar bir şekilde hani bir diplomatik bir dille nasıl ifade ederiz?
Bir çekip gider misiniz?
Bir çekip gider misiniz?
Dur şu şeye soralım.
Ya da lan bırak diyebilir Sedat Peker değil.
Bir şeye soralım.
<laughs>
Ama şimdi biliyorsunuz buradan böyle şeyler sorunca da izleyicilerimizin ahlakı bozuluyor. Ama şimdi hani adam Avrupa Birliği'nin önemli bir ismi, bize para karşılığında bütün Türkiye'nin demografik yapısını değiştirecek bir şey sunuyor. Tabii sadece para da değil. Sen şimdi buna evet deyince de pek çok şeyde de Avrupa Birliği'nden ya da Batı ülkelerinden tepki almıyorsun. Nasıl mesela Osman Kavala'yı salın kardeşim diyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Salmıyoruz diyorsun. Ha tamam, zaten siz de zaten orada Suriyelileri tutuyorsunuz diyor. Bir de zaten para veriyoruz diyor.